Selamünaleyküm. Melikgazi Müftülüğü Basın Odası'ndan herkese merhabalar efendim. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı günler diliyoruz sayın seyircilerimiz, kıymetli dostlar, kıymetli takipçiler. Yine Melikgazi Müftülüğü iftar sohbetleriyle karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz ve yine çok kıymetli bir konuğu ağırlıyoruz efendim. Küba Camii İmam Hatibi, değerli hocamız Abdullah Topaloğlu hocam bizlerle birlikteler bugün stüdyomuzda, basın odamızda. Bu iftarın yavaş yavaş iftar anına yaklaştığımız kıymetli zaman dilimleri içerisinde. Muhterem hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Hocam. Allah razı olsun.
Afiyettesiniz inşallah.
Elhamdülillah sizler de iyisiniz.
Maşallah her zamanki gibi sizi diri halde gördük yine elhamdülillah.
Teşekkür ederim. O sizin güzel görüşünüz.
Allah razı olsun. Sağ olunuz Abdullah hocam, eksik olmayasınız.
Allah razı olsun. Sizlerden.
Cenab-ı Hak hizmetlerinizi daim eylesin, gayretlerinizi artırsın inşallah.
Amin, amin cümlemize.
Sizlerin hizmetlerini bizler yakinen biliyoruz. Bir de kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz böyle sosyal medya hesaplarımız üzerinden, müftülüğümüzün, Melikgazi Müftülüğümüzün sosyal medya hesapları üzerinden bizleri takip eden aziz takipçilerimize, dostlarımıza sizlerin hizmetlerini bir nebze olsun aktarabilelim düşüncesiyle sizleri konuk olarak aldık. Bu sebeple öncelikle teşekkür ediyorum efendim bizleri kırmadığınız için, yayınımıza katıldığınız için.
O teşekkürü ben ediyorum. Şerefyab oldum. Allah razı olsun. İnşallah güzel, verimli bir sohbet olur.
Eyvallah, eyvallah değerli hocam. Muhterem hocam, biz sizi şöyle tanıdık, şöyle bildik. Özellikle Ramazan ayı geldiğinde, Ramazan ayında bizim hayırsever insanlarımızla din görevlilerimiz bu ayda özellikle yılın 365 günü öyle de özellikle Ramazan ayında daha ayrı bir köprü görevi görüyorlar. Yani hayır sahipleriyle, hayırsever kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle din görevlilerimiz bir köprü görevi görüyorlar. Bu köprünün en başında gelen kişilerinden, din görevlilerimizden, mesai arkadaşlarımızdan bir tanesi de sizsiniz değerli hocam. Dolayısıyla devam edeceğim, gireceğim ama önce köprü olmak bu manada nasıl bir duygu değerli hocam? Buradan başlamak isterim.
Öncelikle estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii hocam birleştirici olmak, köprünün bir ucu, bir diğer ucu arasında gelip gidenlere yol olabilmek bizim için büyük bir şereftir aslında. Eğer ki bu yolda biz hizmet verebiliyorsak, şu mübarek misafir Ramazan ayında evlerimize, hanemize misafir olan bu mübarek ayda misliyle mükafat bulacağını bildiğimiz bu ayda artık heybemize ne doldurursak, insanlığa nasıl faydalı olursak bu şekilde hareket etmeye çalışıyoruz Fatih Hocam.
Eyvallah, Allah razı olsun. Yani bu nasıl bir duygudur acaba? Herhalde hani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir buyuruyor ya.
Evet.
Gerçekten o hayrı işleyenin yaşadığı mutluluğun herhalde bir benzeri de sizlerde olsa gerek diye düşünüyorum değerli hocam.
Allah razı olsun Fatih Hocam, rahmetlik babam da bu camiadandı. Rahmetlik babamın şu sözüyle devam etmek isterim.
Allah rahmet eylesin.
Eğer de sizler için bir mahsur yoksa.
Estağfurullah, dinlemek isteriz. Buyurun.
Oğlum derdi, hayır işi çok farklı bir iştir. Hayra vesile olma işi ise daha farklı bir iştir.
Eyvallah.
Çünkü hayra vesile olmak bir hayır işlemiş gibi aynı mükafata nail oluyoruz. İnanır mısınız bu hayır işlerine zaman ayırdığım zaman o kadar huzurlu, o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü hanelerine ulaştığımız, gönüllerine girdiğimiz insanların yüzündeki o tebessüm, o güler yüzlü halleri bizleri daha da çok bu işe sevk ediyor. Ve yaptığım işi şevkle, zevkle, yılmadan yapmaya gayret gösteriyoruz Fatih Hocam.
Yani onların o mutlulukları adeta size dünyayı bağışlıyor gibi oluyor değerli hocam.
Kesinlikle bize tesir ediyor, bize yansıyor.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Cenab-ı Hak sahi gayretlerinizi daim eylesin inşallah.
Amin.
Sayenizi meşgul eylesin inşallah. Değerli hocam, Allah razı olsun.
Amin cümlesine. Allah razı olsun Fatih Hocam.
Durmadan böyle Rabbimiz ömür verdiği sürece inşallah bu dine, bu millete, bu devlete hizmette her birimizi istihdam eylesin inşallah değerli hocam sizleri de.
Amin. Amin. Amin hocam.
Peki muhterem hocam, o zaman hemen devam edelim. Şöyle ki yalnız bir sene geriye gitmek istiyorum. Nasıl? Malumunuz biz belki de bu toprakların daha önce bir benzerini görmediği büyüklükte bir felaketi yaşadık.
Evet. Evet.
Asrın felaketi denilen bir felaketi ülke olarak yaşadık. Yani yüz ölçümü itibariyle baktığımızda, etkilediği insan sayısı, coğrafya itibariyle baktığımızda gerçekten devasa büyüklükte bir felaketti bu depremler. Ve ilk günden, ilk andan itibaren de nasıl ki yurdumuzun dört bir tarafından, güzel ülkemizin dört bir tarafından insanımız seferber oldu ise bizler de şehrimizde, özellikle Melikgazi Müftülüğümüzde, Melikgazi Müftümüz Doktor Emrah Kandemir hocamızın riyasetinde ve başkanlığında gerçekten çok organize bir ekip kurduk ve bu ekiple ilk andan itibaren sahanın her bir tarafındaydık. Şehirlere ulaşabildiğimiz kadar ulaşmaya gayret ettik. Siz de bu ekibin içerisinde olan kıymetli hocalarımızdan, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan bir tanesi idiniz değerli hocam.
Nasıl bir duygu idi o günlerde oraya el uzatmış olmak, orada bulunmak, oradaki insanların bir nebze olsun onlar gerçekten düşmüş haldelerdi ve onlara uzanacak bir ele ihtiyaçları vardı. Nasıl bir duygu idi el olmak değerli hocam?
Fatih Hocam, öncelikle millet olarak çok derin bir hüzün, acı içerisindeydik. Asrın felaketi dedik. 11 ilimiz, özellikle Hatay ve Maraş ilimiz çok etkilendiler. Öncelikle orada hayatlarını kaybedenlere Rabbimizden rahmet diliyorum. Geride kalanlarına sabırlar diliyorum. Tabii bizler Kayseri ili olarak Türkiye her tarafta tabii akın akın aktı oraya.
Amin.
Bizler de Kayseri olarak elimizden gelen maddi ve manevi bütün desteği din gönüllüleri kardeşlerimizle beraber bu işe el attık. 7'sinden 70'ine hanelerine girmeye çalıştık. Sıkıntılarına, yaralarına merhem olmaya çalıştık. Tabii madden ve manen ulaşabildiğimiz yerler ve ulaşamadığımız yerler oldu. Ama bizler bunu layıkıyla yerine getirdiğimize inanıyorum. Çünkü halkımız bize güvendi, teveccüh etti. Bizler de onların bizlere verdiği emaneti yerine ulaştırmaya, onların yaşamış olduğu bu acıyı biz burada yaşayarak, yani yaşamış gibi bizatihi ellerine, kendilerine ulaştırmaya çalıştık. Bu da ayrı bir şey. Aslında burada sesim çok titriyor. Çünkü depremi bizatihi orada gördüm.
Evet.
Canlı kurtarmalara vesile olduk. Emine yavrumuzu kurtarmıştık Rabbimizin vesilesiyle. Birçok kişinin hüzünlü hallerine şahit olduk. Tabii Rabbim böyle acılar bir daha yaşatmasın.
Amin, amin.
Yaşatmasın ki bizler de oralara bu sebeplerden dolayı gitmiş olmayalım. Ama halkımız, Allah razı olsun, madden ve manen bizleri de aracı kılarak deprem bölgesindeki kardeşlerimize her türlü desteği, yardımı canı gönülden yaptılar. Bizler de vesile olduk elhamdülillah.
Eyvallah değerli hocam. Ben inanıyorum ki az önce bir isim zikrettiniz. Emine kızımız diye, Emine kardeşimiz diye. Pek çok böyle unutamadığınız, zihninizde yer eden hatıralar vardır. Halen daha üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen sizinle adeta yaşayan anılarınız, hatıralarınız vardır değerli hocam. Ama tabii ki de programımızın formatı icabı, formatı gereği biz 15 dakikalık butik programlar hazırlıyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, dostlarımız ekranları başında bizleri takip ederken bunu da bu bilinçle takibi sürdürüyorlar. Dolayısıyla sizinle daha uzun, yani deprem anılarınıza, hatıralarınıza ilişkin gönlüm ister ki bir sohbeti Müstakil bir sohbeti gerçekleştirebilsek ki inşallah onu da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde inşallah gerçekleştiririz.
İnşallah bilakis. İnşallah. İnşallah.
Ama depreme bir virgül koyacağım. Deprem faaliyetlerinde, deprem günlerinde özellikle yapmış olduğunuz faaliyetler nedeniyle bir kez daha ben şahsım adına da sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun. Gerek müftülüğümüz adına, gerek siz kendi gayretlerinizle büyük bir özveriyle, can hıraş bir gayret içerisindeydiniz. Bundan dolayı teşekkür ediyorum değerli Abdullah Hocam. Ve dediğim gibi buraya bir müsaade ederseniz virgül koyup Ramazan ayı, paylaşma ayı, kardeşlik ayı, dayanışma ayı, adeta zekat ayı, infak ayı, hayır hasenat ayı olan Ramazan'a ilişkin programımızın da son bölümlerine doğru yaklaştığımız şu kısa zaman dilimi içerisinde bu yıl özellikle Ramazan'ın başından bugüne gelinceye kadar ki yaptığınız faaliyetler noktasındaki çalışmalarınızdan da bilgi almak isteriz değerli hocam.
Tabii Fatih Hocam, 11 ayın sultanı şehri Ramazan şehrimize, ülkemize, hanemize misafir oldu. Bereketiyle geldi.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Tabii bizler görev yaptığımız bölgede Allah razı olsun cemaatimiz bizleri kendisine rehber kılaraktan hocam ne yapabiliriz? Kimisi zekatları hususunda, kimisi sadaka hususunda, kimisi Allah rızası için iftar sofraları, fakire fukaraya, özellikle öğrenci çocuklarımıza, kız çocuklarımıza iftar sofraları hazırlıyorlar. Bizler de bunlara ayak oluyoruz, vesile oluyoruz. Tabii öyle ki evlerine erzak götürdüğümüz kardeşlerimiz var.
Hı hı.
Bunlar kapılarını bize açarken erzakları almaktan ziyade hoş geldiniz, şeref verdiniz, ya iftar burada yapalım dercesine bir davetle canı gönülden bizi karşılıyorlar. Tabii öyle ki şu zaman dilimi içerisinde ihtiyaç sahiplerine ulaşamadığımız noktalarda da Allah razı olsun mahalle sakinlerindeki komşularımız, cemaatimiz, hocam burada da şu var. Siz bize demiştiniz, biz de böyle yapıyoruz ama ne yapabiliriz dedikleri de oluyor. Onlara da gidiyoruz. Elimizden geldiğince Rabbim bizleri inşallah bu yoldan mahrum bırakmasın.
Amin. Değerli hocam, eyvallah, Allah razı olsun. Şimdi malumlarınız Türkiye Diyanet Vakfımızın da günümüz tabiriyle zannediyorum gençlik, yeni kuşak ona motto ifadesini kullanıyor ama serlevha bir sözü var Diyanet Vakfımızın. Nedir o? Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar Gayrete, çalışmaya devam edeceğiz noktasında.
Devam.
Dolayısıyla sizler de bunu hakikaten harfiyen yerine getiren ekiplerin, hocalarımızın içerisindesiniz, önde gelenlerindensiniz. Allah razı olsun. Yani bu noktada gerek yurt içinde, şehir içinde, gerek yurt içinde, gerekse yurt dışında da sizin bu manada kurbanlarla olsun, vekalet kurbanlarıyla olsun, işte Ramazan ayındaki zekatların, fitrelerin, yardımların, iftar sofralarında hayır sahiplerinin ağırlanması, iaşelerin dağıtımı noktasında olsun pek çok gayretleriniz oluyor. Herhalde bunların hepsini şöyle bir topladığımızda Abdullah Hocam, kıymetli hocam, yani bu iyilik noktası bu dünya kelamıyla zannediyorum ki anlatılabilecek kadar da güzellikte bir şey olsa gerek yani diye düşünüyorum değerli hocam. Yanılıyor muyum bilmiyorum.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam öyle. Yani bunu tatmak, bu duyguyu yaşamak çok farklı bir şey. İşte öyle bir an oluyor ki dediğiniz sınır ötesi, sınır içi, ülkemizde olsun, ilimizde olsun, her telden, her renkten, her ırktan, her dilden insana ulaştığımız zaman şöyle bir bakıyoruz. Gönüllerin bir olduğunun farkındayız ya. Yani
Gönül coğrafyamız diye boşuna kullanılmıyor bu tabir o zaman.
kesinlikle hocam, kesinlikle gönül coğrafyamızın genişliği, yelpazemizin büyük olması bizleri de rahatlatıyor.
He? Eyvallah.
İstiyoruz ki dünyanın her yerinde mazlumların yüzü gülsün. Kimsesiz yetim çocukların
Kalmasın.
kesinlikle onların yüzlerinin gülmesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor işte bir yetim başını okşayanla ahirette şu iki parmak gibiyiz buyuruyor.
Evet. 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 Evet.
Yetimlere, yetim ağalara, miskinlere, yolda kalmışlara yardım etmek çok büyük bir şeref. İnşallah dünyada iyilik egemen olana kadar, güzellik egemen hakim olana kadar biz bu yola devam edeceğiz Fatih Hocam.
Eyvallah değerli hocam. O zaman Cenab-ı Hak gönlünüzden, yüreğinizden o duyguyu hiçbir zaman almasın inşallah.
Amin.
Değerli hocam, biz de dua ediyoruz ve Allah sağlık, afiyet versin de siz koşturmaya Allah'ın izniyle devam edesiniz inşallah değerli hocam.
Böyle dua edin inşallah. Amin. İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz Abdullah Hocam. Yoğun zaman dilimleri arasında bize de vakit ayırdınız. Melikgazi Müftülüğümüzün bu şirin basın odasında bizlerle birlikte oldunuz. Değerli takipçilerimizle düşüncelerinizi, duygularınızı paylaşma fırsatını bizlere bahşettiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Fatih Hocam ben teşekkür ediyorum. Çok şeref duydum. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Size misafir olmak da bizi şereflendirdi.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. İnşallah bu yolda devam.
Eyvallah. Allah gücünüzü artırsın.
Amin.
Cenab-ı Hak sayenizi meşgul eylesin inşallah değerli hocam.
Amin. Amin. Amin.
Allah kolaylıklar versin.
Fatih Hocam.
Eyvallah.
Evet kıymetli takipçilerimiz, aziz dostlar, Melikgazi Müftülüğü İftar Sohbetlerinden bugün de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikteydi. Vakfımızın hizmetlerinden, yapmış oldukları şahsi gayretlerden, müftülüğümüz adına yaptığı hizmetlerden, insanlarımızla, hayır sahibi insanlarımızla, ihtiyaç sahibi insanlarımız arasındaki köprü oluşlarından bahsetti. Kim? Küba Camii İmam Hatibi değerli Abdullah Topaloğlu hocamız bizlerle birlikteydi. Hoş, keyifli bir sohbet, söyleşi gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle efendim sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Kalınız sağlıcakla.